Balıkesir'de jandarma ekipleri il genelinde yaptıkları asayiş uygulamasında çeşitli suçlardan aranan yirmi şahsı gözaltına alırken, Karesi ilçesinde de yaptıkları uyuşturucu operasyonunda iki şüpheliyi uyuşturucu madde ve ateş silah bulundurmak suçlarından gözaltına aldı. Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, Karesi ilçesinde uyuşturucu madde ticareti yaptığı tespit edilen iki şüphelinin üzerlerinde yapılan aramada iki yüz elli gram metamfetamin, yüz elli gram bonzai ve bir adet tabanca ele geçirildi. Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatı ile ele geçirilen malzemelere el konularak şüpheliler hakkında adli tahkikata başlanıldı. Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı'nca genel güvenliği ve asayişi sağlamak amacıyla altı Eylül, Ayvalık, Edremit, Erdek, Gömeç, Gönen, İvrindi, Karesi, Marmara ve Savaştepe ilçelerinde sıfır dokuz, on, on bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihlerinde yapılan çalışmalarda ve yapılan yol aramalarında çeşitli suçlardan aranan yirmi şüpheliyi gözaltına alınırken, beş adet ruhsatsız tabanca, iki adet av tüfeği ve bir adet bıçak ele geçirildi.